Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Çok kısa bir video çekeceğim. Çok uzun anlatacağım bir konu yok. Hızlıca bağlayıp gideceğim. Onun için iki dakikanızı bana ayırsanız sevinirim. Şimdi son üç dört gündür belli videolar çektim. Bir takım şeyler anlattım. Gol averaj, korner averaja dair iki video çektim. Bundan önceki iki video zaten bunlarla ilgili. Daha ziyade o işlemleri korner averaj tablosunda kullanıyorum. Zaten o adımları atarak buradan ilerleyebilirsiniz. Artık tahminler bölümü de aktif edildi. Tabi bu arada ben biraz nasıl denir ona, totemleri olan biriyim. Şimdi bu son maçı göreceksiniz, oynamayın. Ha, oynamayın derken aslında sistemdeki arkadaşlara söylüyorum oynamayın diye. Videoyu izleyenler oynayabilirler belki. Hani ben işin büyüsünün bozulduğuna inanan biri olduğum için hani o tutar tutmaz artık onunla ilgilenmiyorum. Zaten saat on bir buçuktaki maç olduğu için de es geçerek anlatıyorum. Bu maçın henüz skoru belli olmadı. Onun dışındaki sistemin verdiği dört tane bir buçuk üstün, ikisi tuttu, biri belirsiz. İşte iki, üç, dört, beş, beş tane iki buçuk üstün. beşi de tuttu. K G varlarda şu an için üçte iki ile devam ediyor. Bu son maç dediğim gibi artık <laughs> kupon yapmış olan arkadaşlar da varsa kusura bakmasınlar, videoya girdim. Dediğim gibi ben hani böyle bir şeyleri halka açtığın zaman nasıl söyleyeyim, şansı uğursuz demeyelim de hani böyle şanslı olanı var, şanssız olanı var, o düz tabana denk gelebiliriz diye düşünen biri olduğum için ondan böyle diyorum. Buradaki sistemdeki bu maçlar günlük olarak bir şekilde devam edecek böyle. Ha, direkt kupon olarak vermiyoruz ama zaten böyle bölüm bölümde ayırarak sisteme yüklenmiş olacak. İçlerinden seçerek ilerleyebilirsiniz. Aynı maç hem burada hem burada olacak. Ha, denk geliyorsa olacak. Aslında buraya bir bölüm daha konuştuk, yazılımcıyla açacak. İşte onda onla giden maç, dokuzda dokuzla giden maç diye de yazacak ki sizler bakarken daha net olsun diye düşündüm açıkçası. Bence onun için öyle yapılsın dedim. Söyledim. İşte yazılımcıya iletildi. Yani o da olacak. Bugün olmasa da bir iki gün içerisinde o bölüm de aktif olmuş olur. İşte bakacaksınız tahmini, işte bölümü zartı zurtu diye görerek gideceksiniz. İçlerinden seçip oynayacaksınız ki ben buradaki maçları canlıdan takip etmenizi öneriyorum. Ha bir de şöyle de bir şey var. Bu gol averaj bölümünü illa gidin düz an, oradaki analiz yaparak canlıdan oynayın diye bir durum yok beyler. Maçları analiz edersiniz. Normal analizinizi yaptıktan sonra gol averaj, korner averajdaki gol ataklarına, işte atak averajlarına, gol averajlarına bakarak da bir yorumda bulunabilirsiniz. Bu da yapmış, yapmak istediğiniz, oynamak istediğiniz oyunu daha da destekleyen bir şey olur. Zaten aslında bu üç ayrı sistemi bir araya getirip de yapma sebebimiz bu. Yani her sistemden bir şeyleri bakıp karşılaştırıp artık istediğiniz maçta toplamanızı ya da toplamayı planlıyoruz. Aynı şekilde burada bir tahmin veriyoruz. Mesela bu maçın baktığınızda Korner averajları da on iki on üç müydü? O civarda bir şeydi ya da on bir miydi? Neydi işte? O civarda bir şeydi, hatırlayamıyorum şu an için. Zaten maçta en son altı gol vardı. dört iki mi ne bitti daha doğrusu. Hani bakarsanız maç aslında bir buçuk üstüm, üç buçuk üstüm diye de bağırıyordu ama sistem en az riske göre maçları alıp koyuyor. Ona göre de sunuyor. Buradaki oranlar tahmini, sistemin belirlediği oranlardır. Belki bir oda daha fazladır, daha azdır. O konuda bir bilgimiz yok. İşin özü, yani ben üşeniyorum diyorsanız tahminlerin içinden alabilirsiniz. Bunları canlıdan da takip edebilirsiniz. Kupon da yapabilirsiniz. Artık karar sizin. Şu an için bir buçuk üst, iki buçuk üst K G var veriliyor. Altı pek koymayı düşünmüyoruz ama belki taraf da önümüzdeki günlerde buraya gelebilir. Algoritma çalışıyor. İçinden ayıklayacağız, bakacağız, göreceğiz. Dediğimiz gibi bu yapay zeka işi öğretilerek yapılan bir şeymiş. Ya da o makine zaman içinde öğreniyormuş. Böyle bir antin kuntin işleri var işte. Sanki bir şimdi makine öğrenecek, ben aslında anlamadığım noktada şu, makine öğrenecek. Lan ben bir öğreneyim de sonra ona öğretiriz kafasında olan biriyim ama doğal olarak o öğreniyor. Biz onun öğrendiklerinden oynayacağız. Bir insanın elinin dokunmaması da bir yerden sonra mantıklı. Çünkü bizler duygusal davranabiliriz. Aa, bu takım bu takıma koyar deriz. Ama öyle olmaz. Neyse, uzatmayacağım dedim. dört dakika anlatmışım. Dediğim gibi yaptığınız analizleri birbirine bağlayıp hepsini bir arada karşılaştırın. Oynayın, kazanın. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şanslar diliyorum. Hayırlı akşamlar.